Hemen hemen bir ilke imza atıyoruz okula bu çalışmayla, projeyle ve bunun benim için çok özel yeri olan bir okulla ayrı bir değer taşıyor. Ben öncelikle tüm meslektaşlarımı, çok sevgili öğrencilerimizi, gençleri çalışmadan dolayı kutluyorum. Ve bugün sizleri dinlemek, sizlerin duygu ve düşüncelerini, hayallerini paylaşmaktan çok mutlu olacağımı bilmenizi isterim. Hiç vakit başlatıp sizlerle bir an önce bu görüşmeyi yapmayı çok arzu ediyorum. Buyurun lütfen.
Adil Bey buyurun.
Sayın Bakanım, okulumuza ve okulumuza hoş geldiniz. Atatürk Lisesi olarak 120 öğretmen ve 3 destek personelimizle eğitim öğretim faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Sayın Bakanım, 59 şubemizle haftada 2360 saat uzaktan eğitim derslerini başarıyla devam ediyoruz. Bundan dolayı öğretmenlerimize, öğrencilerimize ve velilerimize sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum.
Değerli meslektaşlarım, sevgili öğrenciler, Ankara Atatürk Lisesi ve mezunlarından biri olarak şahsen bu sefer de konuşma şansını elde ettiğim için çok memnunum, onur duydum.
Ankara Atatürk Lisesi'nde müzik grubumuza bağlandık. Arkadaşlar buyurun.
Sevda olmasaydı da gönülle dolmasaydı, sevda olmasaydı da gönülle dolmasaydı, yar güzel olurdu sevgi olmasaydı, dünya neye yarardı da güzeli olmasaydı. Nar tanesi tanesi de seviyorum merdanesi, güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. Nar tanesi tanesi de seviyorum merdanesi, güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi.
O yar zülfünü tarar da gönül yarini arar. O yar zülfünü tarar da gönül yarini arar. Bu dünyada sevmeyenler ahirette neye yarar? Bu dünyada sevmeyenler ahirette neye yarar? Nar tanesi tanesi de seviyorum merdanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. Nar tanesi tanesi de seviyorum merdanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi.
Çok teşekkürler gençler. Çok güzel bir icraat oldu. Gönlünüze sağlık.
Biz teşekkür
Çok memnun oldum. Bunu lütfen devam ettirin, bırakmayın. Sanat sizin kişiliğinizin oluşmasının temel araçlarından bir tanesi. Bütün öğrencilerimizin enstrümanla, müzikle, sporla uğraşmasını çok önemsiyoruz. Sizde de bunun çok güzel bir örneğini gördük.
Bu okulda çalışmaktan ve öğretmen olmaktan çok mutluyum. Teşekkür ediyorum böyle bir imkanı tanıdığınız için.
Sağ olun, sağ olun. Biz teşekkür ediyoruz hocam.
Öğretmenim Timur Köseoğlu, okulumuzda sanıyorum uzaktan eğitimin ülkedeki en iyi temsilcilerinden birisi olsa gerek diye düşünüyorum. Tüm öğretmen arkadaşlarımız sanıyorum eksiksiz eğitimi sürdürüyorlar.
Evet.
Umuyoruz ki en kısa zaman içinde inşallah yüz yüze eğitime geçeriz diye düşünüyoruz. Teşekkür ediyoruz ilginiz için. İyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun, sağ olun. İyi akşamlar, sağ olun.
Merhabalar Sayın Bakanım. Seher Keleş ben, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni. Hoş geldiniz. Verdiğiniz bilgiler için de çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun hocam.
Merhabalar Sayın Bakanım. İsmim Efsun Yılmaz Uğur, Edebiyat öğretmeniyim. Böyle bir ortamda bizleri dinlediğiniz, çocuklarımızı dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Elimizden gelen her şeyi bütün öğretmen arkadaşlarımın vicdan muhasebesi yaparak yaptığını düşünüyorum. Çok emek veriyoruz. Umarım emeklerimizin karşılığı bir yerde çocuklarımızın geleceğiyle birlikte manevi ve maddi olarak vücut bulur.
Ne güzel söylediniz. Çok teşekkür ederim. Emeklerinizden dolayı asıl teşekkürü bizim size etmemiz lazım.
Teşekkürler hocam.
Sayın Bakanım hoş geldiniz. Nilgün Sönmezer, Türk Dili Edebiyatı öğretmeniyim.
Merhaba.
Burada olmaktan çok mutluyum. Sizle birlikte olmaktan çok mutluyuz. Tekrar hoş geldiniz okulumuza.
Sağ olun. Siz de hoş geldiniz. Edebiyat öğretmenlerimiz sizin o okulun bel kemiği gibi gerçekten çok farklı bir kimlik inşasına hizmet ediyorsunuz. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz Sayın Bakanım. Felsefe öğretmeni Asuman Öndeş. Okul açılınca tekrar bekliyoruz.
Mağusa limanı, limandır liman, aman aman. Mağusa limanı, limandır liman, aman aman. Beni öldüren de yoktur din iman. Beni öldüren de yoktur din iman. İskeleden çıktım, yan basa basa aman aman. İskeleden çıktım, yan basa basa aman aman. Mağusa'ya vardım, kan kusa kusa. Mağusa'ya vardım, kan kusa kusa. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun.
Çok teşekkürler, çok teşekkürler. Harikaydı. Yüreğinize sağlık çocuklar, gençler. Çok memnun oldum. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Son olarak okul müdürü Adil Bey de orada sanırım. Onu da alalım fidan sertifikası takdimi için.
Sayın Bakanımız, bu güzel günün anısına sizin ve bakanlığımız adına Tema Vakfı'ndan fidan bağışında bulunduk.
Evet.
Ben sertifikaları sizin adınıza çocuklarıma vereceğim. Sonra uygun bir zamanda çocuklarım aracılığıyla size ulaştıracağız efendim.
İnşallah. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Okulumuzda bulunduğunuzdan dolayı çok mutlu olduk. Çok çok teşekkür ederim efendim.